Türk versiyonuna çevrilmiş on yabancı dizi. Şimdiki listemizde Türk versiyonuna çevrilmiş on yabancı dizi bulacaksınız. Yabancı dizilerden uyarlanmış Türk dizilerinin başarısını tartışmaya açık. Birçoğu maalesef orijinal dizilerin başarısını yakalayamadan kaybolup gittiler. Bir kısmı da Türk televizyon tarihinde başarılı sayılabilecek işler başardı. Ama genel olarak uyarlanmış diziler pek de çok sevilmiyor aslında. Bunun nedenine gelince orijinal versiyonunda komik olan anlar Türk versiyonunda yapay ve abartılı kalabiliyor çoğu zaman. Her şeyin orijinal hali daha güzel. onuncu. Doktorlar. Orijinal adı Grey's Anatomy. Dizi iki bin altı tarihinde Show T V'de gösteriliyordu. Başarılı bir dizi olarak kabul edilen Grey's Anatomy'den uyarlanmıştır. Bir süre devam etmiş olsa da yeteri kadar ilgi görmeyi başaramadı ve reytinglere yenik düşerek yayından kaldırıldı. Dizide başrollerini Kutsi ve Yasemin Ergen oynuyorlardı. Dizide bir grup doktorun meslek yaşantıları ve aşkları konu alınıyordu. dokuzuncu. Evli ve Çocuklu. Orijinal adı Married with Children. Çok başarılı bir Amerikan sitcomu. Türkçe versiyonu Evli ve Çocuklu olarak iki bin dört yılında çevrilmişti. Başrollerini Ege Aydan ve Yıldız Kaplan paylaşmıştı. Dizide alt tabakadan olan bir ailenin maceralarını anlatıyordu. Orijinal versiyonu ise insanları gülmekten kırıp geçirmeyi başarırken Türk versiyonu da aynı başarıyı yakalayamamıştı. sekizinci. Sensiz Olmuyor. Orijinal adı Ugly Betty. Ugly Betty halen yeni bölümleri çevrilen ve başarılı kabul edilen bir sitcom. iki bin beş yılında bu dizi Türk versiyonuna çevrildi. Dizinin ismi aynı zamanda Emre Altuğ'un o dönemde çıkardığı yeni şarkının da ismi. Dizide yakışıklı ve zengin iş adamını canlandıran Emre Altuğ ile çirkin Betty'mizi canlandıran Özlem Kankır başrollerdeydi. Dizinin diğer uyarlanmış dizilere göre başarılı bir reyting trafiği aldığını söyleyebiliriz. yedinci. Patron Kim? Orijinal adı Who is the Boss? Orijinali bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında yayınlanmış olan komedi dizisi. Türk versiyonunda Cem Davran ve Canset'in rol aldığı sitcom Türkiye'de kısa süre yayınlanmış ve gerekli ilgiyi görememişti. İş hayatı yoğun olan Canset, Cem Davran'ın yanına dadı olarak işe almış ve maceralar bu şekilde başlamıştır. İsim hakkı ve birebir uyarlamaya rağmen A B D'deki başarısını Türkiye'de gösteremeyen Patron Kim dizisi kısa süre sonra yayından kaldırıldı.
altıncı. Kerem ile Aslı. Orijinal adı Dormy and Grey. Orijinal dizide iki farklı dünyadan gelmiş olan Dormy ve Grey aşkları konu alınıyordu. Sonra bu dizi bizim efsane aşıklar Kerem ile Aslı olarak Türk versiyonuna çevrildi ki aslında konunun bile pek bir alakası yoktu. Başrollerinde Şebnem Dönmez ile Ozan Güven paylaşıyordu. Aşırı abartılı gülme efektleriyle dizi çok kısa süre sonra yayından kaldırıldı ve Türk milleti kurtulmuş oldu. beşinci. Çat Kapı. Orijinal adı Three's Company. Metin Akpınar ve Ayten Gökçer'in başrol oynadığı Komedi Max'ta yayınlanan Three's Company adlı diziden uyarlanan televizyon dizisi. Orijinalinde iki genç bir evde kalıyor. Evli ve biraz da tutucu bir ev sahipleri var. Üçüncü bir arkadaş aradıkları sırada genç bir adamı banyoda sızmış olarak buluyorlar. Sonra bu adam bunların ev arkadaşı oluyor. E, tabi ev sahiplerine de bu adamı gay olarak tanıtıyorlar. Ev sahibinin karısı sürekli kocasına cinsel çağrışmalarda bulunuyor ama adam hiç oralı olmuyor. Dizinin yayından kaldırılmasının sebebi kanalda birçok dizi olduğu için e, böyle bir açıklama yapılmış. Tabi e, Aysun Kayıcı'yı da bir daha dizilerde göremedik. En son bu dizide oynamış. Zaten görmek de istiyor muyuz istemiyoruz mu onu da bilemeyiz. Dördüncü. Acemi Cadı. Orijinal adı Sabrina. Yine başarılı bir uyarlama. Cadı olduğunu yeni öğrenen Ayşegül'ün halaları ve arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği sevimli yaşantısını, hoşlandığı çocuk olan Selim'i Tuğçe'ye kaptırmamaya çabasını, yaptığı küçük sihirlerle başına açtığı belaları anlatan sevimli bir dizi. Dizinin yayını iki bin yedide sona ermiştir. Orijinal dizideki isimler bile benzerlikleri şaşırtıcı. Hilda, Selda, Zelda, Melda gibi. Üçüncü. Arka Sokaklar. Orijinal adı C S I. Şimdi C S I izleyenler karşı çıkabilir. Arka Sokaklar nerede, C S I nerede diye. Ancak Arka Sokaklar birebir bir uyarlama örneği olmasa da C S I'dan esinlendiği kesin. Genelde Türk polisiyle dizileri daha önce pek başarılı olmamış olsa da Arka Sokaklar konu çeşitliliği ve sıcak karakterleriyle Türk izleyicisine kendini kabul ettirmiş gibi gözüküyor. iki bin altı yılından beri devam eden dizide birçok başrol oyuncusu da değişmiş ama başarısını devam ettirmiştir. İkinci. Dadı. Orijinal adı The Nanny. iki bin bir yılında başlayıp iki sene ekranlarda kalan Dadı, orijinali The Nanny olan diziden birebir uyarlanmış başarılı bir Türk dizisi olarak arşivlere geçti. Melek yıllardan beri sevgilisinin gelinlik satan dükkanında tezgahtar olarak çalışmakta ve evlilik hayalleri kurmaktadır. Bir gün sevgilisinin kendisinden ayrılmak istediğini öğrenir ve hayatı tamamen değişir. İşlerinden ayrılan Melek, tesadüfen sonucu eşini kaybetmiş olan zengin bir adamın Ömer Giritli'nin Üç çocuğuna bakmak üzere dadı olarak işe girer. Çocuk yetiştirme konusunda pek de deneyimli olmayan Melek, kendisine çok yabancı bir ortamda o güne kadar görmediği kurallar ve değişik bir yaşam biçimiyle karşı karşıya kalır. Gülben Ergenli, Haldun Donerli, Kenan Işıklı kadrosuyla başarılı bir uyarlama olduğunu söyleyebiliriz. birinci. Kavak Yelleri. Orijinal adı Dawson's Creek. Şu ana kadar yabancı dizilerden uyarlanmış en başarılı Türk dizisi. Bir grup gencin aile hayatlarını, arkadaşlıklar, aşkları ve ihanetlerini konu aldığı dizi. Dizideki müzikler de dizinin başarısında ayrı bir rol oynuyor. Ayrıca dizi çekimleri İzmir'de yapılıyor. Orijinalinde dizi bir sahil kasabasında geçiyordu. Karakterler, konular orijinalinden uyarlanmış olsa da dizinin başarısı olaylara, kayıplara ve Türk kültürüne iyi adapte edilmiş olmasından kaynaklanıyor.